Başak teşekkür ederim. Bu gömleğin mesela asılması gerekiyor. Niye burada? Burası niye böyle fışkırmış? Burayı sonra halledeceğim. <laughs> Hayır, inatla geri içeri sokuşturdum yani. Hani kendi toplama, hani planım güya ortalığı toplama. Ama böyle şey yapıyorum. Böyle sıkıştıra sıkıştıra. Zorlama yapıyorum. Yüzüne bir şey mi yaptırdın? Hayır, yaptırmadım. Bu asılması gerekiyor. Asılması mesela. Asılması gereken kıyafetler burada. Bu benim değil. Bu da benim değil. Of ya, kış geldi ya. En sevmediğim şey şu kışlıklarla yazlıkların yerini değiştirmek. Gerçekten üzülüyorum ya kışlıklarla yazlıkların yerini değiştirince. Gerçekten üzülüyorum. Ailenle mi yaşıyorsun? Hayır, tek yaşıyorum. Yani tek yaşıyorum da hemen sürekli arkadaşlarım evde. Tek sayılmıyorum değil mi? Tek yaşıyor sayılmıyorum. <laughs> Ben kirayı onlara ortak ettireyim. Yemin ederim evet. Bende kalıyorlarsa kirayı ortak olacaklar. Çok mantıklı. Devir ekonomi devri arkadaşlar. Arkadaş mı arkadaş acımayacaksın bu devirde. Şimdi kiram şöyle yapayım. Kiramı 30 güne böleyim. Hangi gün kalıyorlarsa o günün parası. <laughs> Ben de biraz abarttım şu an değil mi? Bir tık abarttım. Tina ne zaman doğuracak? Tina'nın doğumunu şeye bekliyoruz. Kasım'ın ilk haftası bekliyoruz. Umarım sağlıklı sağlıklı doğurur. Cümle yok. Sağlıklı sağlıklı doğurmak. Hani tuhaf bir cümle. Sağlıklı sağlıklı doğurmak. Vallahi hiç ortak yayın yapmak istemiyorum. Evet. Ama sen inatla istek yolluyorsun be güzelim. Hı. Bir daha reddettim arkadaşı. Canlı yayın isteklerimi de kapattım kendisini reddederken. Şurada şunları kalın sivit yeri yapmam lazım. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Sen güzel bakıyorsun. Hamile misin? Arkadaşlar köpeğim hamile. Ben değilim. Ben değil, köpeğim. Küçük bir köpeğim var. Pomeryan. 3 yaşında. Kendisi hamile. Ben değil. Lütfen.
Yani Kasım'ın ilk haftası doğum yapacak biri göbeği mi var bende? Aa öyle bir gebelik varmış biliyor musunuz? Dış gebelik mi? Öyle bir gebelik var. Karnınız hiç şişmiyor. Gebe olduğunuzu anlamıyorsunuz. Aynı anda hani mesela regli falan da oluyormuşsunuz. Biliyor muydunuz bunu? Çok tuhaf bir şey. Düş yani. Gerçekten. Tut tut tut. Abone olunca ne oluyor ya? Biliyor musun? Gerçekten bilmiyorum abone. Yani bildirim falan mı geliyor abone olunca? Burada bir abone olma muhabbeti var ya. Onun aslını bilen var mı aranızda? Hani ne olacak? Ben canlı yayın açınca mesela falan bildirim mi geliyor? Öyle bir şey mi bu? Ceren'le küs müsün? Arkadaşlar küs değilim. Küs değilim Ceren'le. Hani neden sürekli bu soru soruluyor bunu da bilmiyorum. Küs vibe'ı da vermiyoruz ki. Hani görüşmüyorduk sadece bu dönem. Zaten kızı kimseyle görüşmüyor bu dönem. Hamile. Ay Ceren'e hamile dedikçe tuhaflaşıyorum. Ya Ceren yani anlıyor musunuz? Ben bir arkadaşım hamile olduğunda böyle tuhaf yani. Hayatımda ilk defa bir arkadaşım hamile bu arada. Benim o da Ceren. Gerçekten. Çok tuhafıma gidiyor böyle. Böyle göbekli falan fotoğraflar atıyor ya. Ben böyle bakıyorum yani. Hani hala böyle gerçek olduğuna sanki inanmıyorum ben. Hayır hala bunu kabul etmemişim. Hayır değil yani. <laughs> Çok tuhaf gerçekten bir arkadaşınızın hamile olması. Hani bebeği olacak yani gerçekten. Düşünce tuhaf. Bence kız olacak Ceren'in çocuğu. Ben erkek olacak gibi hissediyorum. Bence erkek olacak. Hadi bakalım. Hay hay. Bakalım kız mı olacak erkek mi? Ben erkek diyorum. Kazakları çıkarıyorum resmen. Kış geldi. Ay bu o kadar yumuşak bir kazak ki bunu böyle onun üstünde uyumak istiyorum. Çok seviyorum bu kazağımı. İyi ki var. <laughs> Niye aydınlık oda? Ya yerde tripod var şu an. Gözüküyor mu? O yere tripod koydum o yüzden öyle. Aa bu odayı da gösterir misin? Bu benim giyinme odam. Ama şu an çok dağınık yani. Şu an yazlıkları, kışlıkları falan ayıracağım. Onları falan ayıklamam gerekiyor. Ama halledeceğim, göstereceğim. Biraz toplayayım. Şu an bu şekilde göstermeye utanırım. Bir saniye.
Şu kısa kollularımı alalım. Bu kısa kollular artık yan, daha az kullanılan kısma gidiyor. Kendilerine çok iyi baksınlar. Sizi özleyeceğim. Ama açıkçası kışı daha çok seviyorum ya. Daha kombin şeyi daha fazla kışın. Bir de böyle ceketli, meketli şeyler giymek. Mesela şeyi çok seviyorum. Böyle gömlek giyeceğim. Üstüne sivit giyeceğim. O gömleğin şeyleri buradan çıkacak. Altına etek giyeceğim. Eteğin altına iki tane çorap çekeceğim. Biri uzun, biri kısa. Bot giyeceğim. Bu ya. Bence kış daha iyi. Kombin falan. Kombin olarak daha iyi. Bu da bir sivit. Kışlık sivit. <laughs> Onu da böyle alalım. Senin kardeşin var mı? Ben tek çocuğum. Kardeşim yok benim. Tripodu şöyle mi alsam ya? Biraz daha yüzüme vursa. Ama buraya koyabileceğim bir yer var mı? İyi mi böyle ışık? Kötü değil değil mi? Ah, bu üstüm bütün yaz boyunca burada köşede kalmış, giyemedim. Bu üstümü ben unuttum varlığını. Bana ne, giyeceğim bunu. Bu yazlıklarda değil, kışlıklarda duracak. <laughs> Kabul etmiyorum ya bir de. Hayır. Ay ne buldum. Buraya. Allah'ın 99 ismini giyinme odamda saklıyorum. Tuhaf biriyim yemin ederim. Oraya öyle koydum. Küçükken hep ezberlemeye çalışıyordum. Hatta böyle yarıya kadar ezberledim. Şu an yine hatırlamıyorum. <laughs> Evli misin? Değilim tabii ki. Evli.